Diyor ki buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şeyler şu. yirmi yedi gram. yirmi yedi gram su bir buçuk mol yapar değil mi? bir buçuk mol yapıyor. Peki. bir buçuk mol su. Tamam mı arkadaşlar? bir buçuk mol su seksen yedi kilojülmüş. Şimdi bir buçuğu bu. Arkadaşlar şu arkadaşım benim bir buçuksa. Bu arkadaşım bak bire bir buçuk. O zaman önündeki katsayı bir olduğuna göre burası da bir buçuk. Peki. Yarım olduğuna göre burası sıfır virgül ne yapacak? Hidrooksijen sıfır virgül yetmiş beş yapacak. Peki. bir mol oksijen harcanmıştır diyor. A gitti. Ne kadar harcadım oksijen? sıfır virgül arkadaşlar yetmiş beş. Normal şartlarda dört virgül kırk sekiz litre hidrojen gazı harcanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bir mol ne kadardı? bir mol yirmi iki virgül dört litreydi değil mi? E, o zaman bana hidrojeni soruyor. Ben ne kadar hidrojen harcadım arkadaşlar? bir buçuk hidrojen harcadım. bir buçuk hidrojen de ne yapar? otuz üç virgül altı yapar. Peki o zaman B de gitti. H iki O'nun molar oluşum entalpisi. Şimdi arkadaşlar molar oluşum entalpisi. Bu arkadaşlığı ben oluşturuyorum. Peki arkadaşlar yapmam gereken bir buçuk mol bu kadar ısı ise molar demek, molar demek ne demekti? Bakın molar demek bir soruda daha konuşmuştum ben bunu. bir mol demek. O zaman bir molü ne kadardır dersek. bir molü arkadaşlar elli sekiz yapıyor. Peki. Şimdi bu endotermik mi egzotermik mi? Yanma tepkimesi değil mi? Hidrojen, oksijen, bak hidrojen oksijenle yaktım. O zaman ne açacak? Egzo, egzo. O zaman işaretim bir kere ne olacak? Egzotermik oluşum. Suyu oluşturuyoruz. Egzotermik. O zaman sorunun cevabı ne olacak arkadaşlar? Ceyhan olacak. bir mol H iki, H iki O'nun elementlerine ayrışması. Bakın bu sefer de ısım benim burada ya, elli sekiz burada ya. Şimdi olayın tersini soruyor. Diyor ki suyu diyorsan ayrıştır. Yani olayı artık bu yönde soruyor bana. O zaman olayı bu yöne getireceksem ısı açığa çıkmaz ki arkadaşlar. Ben bunu parçalayabilmem için ısı almam gerekiyor. Yani girdide ısının olması gerekiyor. O yüzden D şıkkı ne yapacağız? Harcayacağız gitti. Isı harcamamız gerekiyor. H ikinin molar yanma entalpisi bu kadardır demiş arkadaşlar. O zaman molar yanmak demek H ikinin, bak bunu ben yaktığım zaman açığa ne çıkacaktı? Isı. Burası artı elli sekiz değil de ne olacak? elli eksi elli sekiz olması gerekiyordu. bir molü ama eksi çünkü yanma sonucu çıkacak. Hocam A'yı tekrar anlatabilir misiniz? Tabii ki hocam. Şimdi A'da şu durum şu. Hocam şuradaki yirmi yedi gramı ben mole çevirdim. Suyun, bak su demiş bana. Suyun molü hocam burası bir buçuk mol. Burası bir buçuk mol. Suyun altına bir buçuk yazdım. Peki hatta şöyle yapalım. Heh. Hocam bak suyun altına ben bir buçuk mol yazdım.
Önündeki katsayı bak şurada bir var. bire bir buçuk düştüyse şuradaki hidrojen önündeki katsayı da bir. O zaman hidro, şey, hidrojen ne olacak? O da bir buçuk yapacak. Ama oksijenin önündeki katsayı yarım. Yarım olduğuna göre ben bire bir buçuk harcıyorsam yarıma sıfır virgül ne harcayacağım? yetmiş beş harcamış olacağım. O yüzden A şıkkı da gitmiş oldu hocam. Tamam. Sorunun cevabı da arkadaşlar C şıkkı demiş olduk. Evet, son sorumu da çözüyorum arkadaşlar şimdi sizlere. Tamamdır hocam. Takıldığınızda sorun yeter ki. Denklemine göre sıfır virgül dört mol demir üç oksit ve iki mol karbon monoksitin tam verimli tepkimesi sonucunda kaç kilojül ısı açığa çıkar demiş. Evet. Ne yapacağım ben burada? Bu soruyu nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar şu arkadaşım benim kaç molmuş? sıfır virgül dört. Bu arkadaşım benim iki mol. Tam verimli demek tepkimede maddelerden bir tanesi, en az bir tanesi ne yapmak demek? Harcanmak demek. Peki elimde sıfır virgül dört var, bir de iki mol, mol var. Arkadaşlar iki mol. Şimdi harcayacağız. Kimden ben ne kadar harcamış olacağım? Şimdi bundan sıfır virgül dört harcarsam, evet demirin hepsini harcadım. sıfır virgül dört harcadım, demirin hepsini tükettim. Bundan ne kadar harcayacağım o zaman? bir nokta iki harcayacağım. O zaman sıfır virgül sekiz ne yapacak? sıfır virgül sekiz de artacak. Tepkimesi sonucunda kaç kilojül ısı açığa çıkar? bir nokta yetmiş iki. Şimdi arkadaşlar benim bir molüm için biz ne kadar, şuraya yazayım, bir mol için biz ne kadar harcıyoruz? Ya da oluşuyor? dört nokta üç. Ama ben ne kadar harcadım? sıfır virgül dört harcadım değil mi? O zaman sıfır virgül dört mol harcadığıma göre sıfır virgül dörtte ne kadar harcadığım kadar ısı açığa çıkacağım. Yani ben ne kadar kömür yakarsam o kadar ısı açığa çıkacak arkadaşlar. Yani sıfır virgül dört mollük biz kömür harcarsak, yakarsak ona göre. Hatta ne diyorduk? Delta H madde miktarına bağlı olarak değişiyordu. bir moldeki delta H'ın miktarı buysa ben elimde sıfır virgül dört mol madde yakıyorsam o zaman ne olacak arkadaşlar? Burası da içler dışlar yaparsak bir nokta yetmiş iki yapmış olacak arkadaşlar. Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Bol bol ders çalışın arkadaşlar. Motivasyonunuzu yüksek tutun. İnşallah olacak bu iş. Siz yeter ki moral motivasyonunuzu yüksek tutun. Tamam, ben teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir şey olursanız yazarsınız bana. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.